Değerli takipçilerim ve izleyicilerim, hepinize merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yeni bir tarifle tekrar beraberiz. Bugün sizler için nefis bir patatesli rulo börek tarifi hazırladım. Hazırladığım özel sosla yaptığım bu börek hem çok çıtır çıtır oluyor hem de börek inanılmaz derecede lezzetli oluyor. Böreğin yapılışını hep beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler. 5 adet orta boy patatesi güzelce soyduktan sonra küp küp olacak şekilde kesiyorum. Kestiğim patatesleri tekrar bir su daha yıkadıktan sonra tencereye alıyorum ve üzerini geçecek kadar su ilave ediyorum. Bir kaşık tuz da ilave ettikten sonra patatesler güzelce haşlanana kadar pişiriyorum. Sonrasında suyunu süzdükten sonra derin bir kasenin içerisine alıyorum. Bir patates ezeceği kullanarak patatesleri güzelce eziyorum ve püre haline getiriyorum. Bu aşamada dilerseniz bir çatal da kullanarak patatesi ezebilirsiniz. Patatesi güzelce ezip püre haline getirdim ve kenara aldım. Sosunu hazırlamak için 3 yemek kaşığı zeytinyağı tavaya aldım ve üzerine bir adet kuru soğanı ince olacak şekilde kestikten sonra yağın içerisine alıyorum ve pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Üzerine bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Bir kez daha karıştırdıktan sonra soğanları pişmeye bırakıyorum. Böreği ben patatesli yaptım. Siz dilerseniz peynirli, kıymalı, pırasalı herhangi sevdiğiniz bir malzemeyle de hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi soğanı biraz kavurduktan sonra hafif pembeleşti. Üzerine bir yemek kaşığı kadar domates salçası ekledim ve salçanın kokusunu gidermek için karıştırıyorum ve salçayı da kavuruyorum. Salçayı, soğanı bir dakika kadar bu şekilde karıştırarak kavurduktan sonra üzerine bir çay kaşığı tatlı toz biber ilave ediyorum. Biberi de malzemeye güzelce karıştırıyorum ve çok az karıştırdıktan sonra ocağı kapatarak tavayı ocaktan alıyorum. Bu arada tarifimde kullandığım malzemeler ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklama kısmına yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz.
Hazırladığım sosu püre haline getirdiğim patatesin üzerine ilave ediyorum ve sosla patatesi güzelce karıştırarak kıvamını, rengini eşitliyorum. Gördüğünüz gibi böreğin iç malzemesini çok kısa bir sürede ve kolay bir şekilde hazırladım. İç malzemeyi güzelce karıştırdıktan sonra kenara alıyorum ve böreğin sosunu hazırlamaya geçiyorum. Bu arada küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kanalımın büyümesi için desteğiniz benim için çok kıymetli. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. İç malzemeyi güzelce karıştırdıktan sonra kenara alıyorum ve sosu hazırlamaya başlıyorum. Sosu hazırlamak için derin bir tabağın içerisine 2,5 yemek kaşığı un aldım ve üzerine bir su bardağından bir parmak eksik su ekliyorum. Üzerine bir çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Sizler dilerseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Hazırladığım bu sos böreğin çok lezzetli olmasını ve çıtır çıtır olmasını sağlayacak. Sosun içerisine bir yemek kaşığı üzüm sirkesi ekledim. Sizler dilerseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Sosu güzelce karıştırarak pürüzsüz bir kıvama getiriyorum. Sosun içerisine eklediğim sirke böreğe çıtırlık verecek. Böreği yerken kesinlikle sirkenin ne tadını ne kokusunu almayacaksınız. Bundan emin olabilirsiniz. Sosu güzelce karıştırdım. Olması gereken kıvamı sizlere gösteriyorum. Akışkan bir kıvamda olacak. Sosu hazırladıktan sonra kenara alıyorum. Böreği yapmak için 4 adet taze günlük yufka kullanıyorum. 4 adet yufkadan tam olarak bir tepsi börek oluyor. Börekleri yaparken dilerseniz çocukların beslenmesine, dilerseniz çay saatlerinde misafirlerinizle birlikte afiyetle yiyebilirsiniz. Bir adet yufkayı tam olarak tezgaha açtıktan sonra hazırladığım sosu tekrar bir karıştırıyorum ve yufkanın üzerine birkaç kaşık olacak şekilde gezdiriyorum. Sosu yufkanın üzerine gezdirirken yufkayı ıslatmayacak derecede sosu ilave ediyorum ve fırça kullanarak yufkanın her yerine sosu dağıtıyorum.
Böreği yaparken alacağımız yufkanın taze ve günlük olmasına dikkat edelim. Bu şekilde yaparsak börek hem kolay bir şekilde hazırlanır hem de çok lezzetli olacaktır. Yufkanın her yerini sosladıktan sonra bir yufka daha alarak sosladığım yufkanın üzerine tam olarak gelecek şekilde kapatıyorum ve bu yufkanın üzerini de birkaç kaşık sos olacak şekilde dağıtıyorum ve fırça kullanarak yufkanın her yerini sosluyorum. Yufkayı soslarken ıslatmayacak şekilde, sadece nemlenecek şekilde yufkayı sosluyorum. Sonrasında bir kesme işlemi uyguluyorum. Yufkaları güzelce sosladıktan sonra rulet kullanarak 8 eşit parçaya kesiyorum. Sizler dilerseniz yufkaları kesmek için bıçak da kullanabilirsiniz. Yufkaların kesme işlemi bittikten sonra her parçanın üzerine bir yemek kaşığı gelecek şekilde iç malzemeden ekliyorum. Yufkaların üzerine iç malzemeden eklerken malzeme miktarını siz dilediğiniz ölçülerde kullanabilirsiniz. Bütün yufkaların üzerine gelecek şekilde iç malzemeyi ilave ettim. Sonrasında katlama işleme başladım. Katlarken yufkaların her iki kenarını ortaya gelecek şekilde katlıyorum ve sonrasında rulo olacak şekilde yuvarlayarak yufkayı bu şekilde şekillendiriyorum. Böreğin bu aşaması da çok kolay bir şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi yufkanın her iki tarafını ortaya gelecek şekilde katlıyorum ve sonrasında yuvarlayarak rulo haline getiriyorum. Hazırladığım rulo böreklerimi yağlı kağıt serdiğim tepsiye alacağım. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde rulo yapıp hazırlıyorum. Yufkaları ben 8 parça olacak şekilde hazırladım. Bir diğer iki yufkamı da 12 parça olacak şekilde hazırlayacağım. Sizlere de fikir olmuş olur.
Böreği bu şekilde hazırladığımızda böreği isterseniz büyük boy olarak, dilerseniz küçük boy olarak da yiyebilirsiniz. Hazırladığım yağlı kağıt serdiğim tepsiye börekleri diziyorum. Aralıklı olacak şekilde diziyorum. Çok fazla birbirine yapışmayacak şekilde börekleri dizdikten sonra diğer iki yufkamı da aynı şekilde hazırlıyorum. İki yufkayı da güzelce sosladıktan sonra ruletle 12 parça olacak şekilde kestim ve iç malzemeyi yarım kaşık olacak şekilde ekledikten sonra güzelce katlayarak rulo haline getiriyorum börekleri. Gördüğünüz gibi hem keyifli hem kolay bir şekilde börek hazırlanıyor. Çok keyifli ve severek yaptığım bir börektir. Umarım siz de denediğinizde çok beğenirsiniz. Denedikten sonra yorumlarınızı mutlaka benimle paylaşın. Yufkaları güzelce sararak rulo haline getirdim ve yağlı kağıt serdiğim tepsiye aldım. Bir adet yumurta sarısını içerisine bir yemek kaşığı süt ekledikten sonra güzelce karıştırdım ve böreklerin üzerine sürüyorum. Bu arada fırını alt üst ayarda 180 dereceye açtım. Börekleri hazırladıktan sonra önden ısıttığım fırına veriyorum. Ben börekleri sade olarak fırına atıyorum. Sizler dilerseniz susam ya da çörek otu da kullanabilirsiniz. 25 dakika pişirdiğim börekleri fırından çıkardım. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyorlar. Çok güzel kızardı. Sizler de altı üstü güzelce kızardıktan sonra böreği çıkartırsınız. Böreğin çıtırlığını ve iç dokusunu da sizlere göstermek istiyorum. Sizler sunumu izlerken ben de sizlere veda ediyorum. Bugünlük de tarifimin sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenerek arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Sonraki tarifimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.